Inspofy'dan herkese merhabalar. YouTube videolarının altına yaptığınız yorumlara beğeni alarak yorumunuzun en üst sırada kalmasını sağlayabilirsiniz. Hemen YouTube yorum beğeni siparişi nasıl verilir örnek olarak gösterelim. Öncelikle buradan hazır paketlerden birini seçebilirsiniz. Linke giriyorum. Miktarı girelim. Sepete ekle diyorum. Sepete git. Sağ aşağıda bulunan devam butonuna tıklıyorum. Burada üç tane ödeme yöntemi sunuluyor sizlere. Bunlardan kendinize uygunu seçebilirsiniz. Ben Shopier üzerinden devam ediyorum. Devam diyelim. Burada benden istenilen tüm bilgileri girerek ödeme adımını ilerliyorum. Ödeme adımının tamamlanmasıyla birlikte siparişiniz anlık olarak yüklenmeye başlar. YouTube hizmetlerimiz hakkında daha fazla bilgi almak için bizlere WhatsApp üzerinden kolayca ulaşabilirsiniz.